Karpuz Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Disney karakterlerine dönüşen Sahipsizler dizisi oyuncularını bulmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? Oyuncuyu tahmin etmeye çalış bakalım. İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. Hangi çifti seviyorsun? Azize ve Devran çifti mi? Yoksa Zeliha ve Yusuf çifti mi? Tarafını seç ve yorumlarda yaz. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım.
Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Oyuncuyu tahmin etmeye çalış bakalım. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. İyice bak ve oyuncuyu bul bakalım. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? Oyuncuyu tahmin etmeye çalış bakalım. Fotoğrafta gördüğün oyuncuları tahmin edebilir misin? Hangisini tercih edersin? Karpuz mu yoksa muz mu? Hangisini tercih ettiğini yorumlarda yazmayı unutma. Dikkatlice baktıysan oyuncunun kim olduğunu bulmuşsundur. Sence bu Disney karakterine dönüşen oyuncu kim? Fotoğrafta gördüğün oyuncuları tahmin edebilir misin? Oyuncuları tahmin edebilir misin?
Fotoğrafta gördüğün oyuncuları tahmin edebilir misin? Dikkatlice bak ve gördüğün oyuncuları bul bakalım. Oyuncuları tahmin edebilir misin? Sence hangisi daha güçlü? Demir Adam mı yoksa Hulk mu? Daha güçlü olanı yorumlarda yaz. Dikkatlice bak ve gördüğün oyuncuları bul bakalım. Fotoğrafta gördüğün oyuncuları tahmin edebilir misin? Oyuncuları tahmin edebilir misin? Dikkatlice bak ve gördüğün oyuncuları bul bakalım. Sence hangisi daha güzel? Elsa mı yoksa Anna mı? Sana göre hangisi güzelse yorumlarda yaz. Bizi izlediğin için teşekkür ederiz. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Görüşürüz.